Herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Nisan Salı günü akşam yirmi üç on üç sularındayız. Yine kısa vadeli günlük bazdaki gümüş analizine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, en son şunları söylemiştik. Ons'ta ufak bir düşüş trendi var demiştik. Gram'da da yarın altı doksan altıyı, yani bugün için altı doksan altıyı takip edeceğiz diye sizlere yazmıştık. Özet kısmında da videonun şunları e, açıklamıştık. Ons gümüşte yirmi altı nokta on beşten ufak bir düşüş trendi başlamıştı. yirmi beş nokta yedi bizim için bu ufak düşüş trendinin sınırıydı. Yani düşüş trendinin ufak kalması için bu noktanın üzerinde kalmamız gerekiyor demiştik. Ve yirmi altı nokta ikinin üzerine tekrar atmaya çalışıyoruz demiştik. E, dünkü harekete baktığımızda yarın hem ons hem de gram açısından önemli demiştik. Gram gümüşte ise dolardaki düzeltme ile birlikte gram gümüşte de bir düzeltme meydana geldi. Burada takip edilmesi gereken seviye altı doksan altı altı doksan yedi arasında bir bölge demiştik. Bu seviyenin yarın üzerinde kalmalıyız. Yolumuza devam etmek için, yani yükseliş trendinin devamı için diye sizlere aktarmıştık. Burada da yine destek dirençleri vermiştik arkadaşlar. yedi sıfır sekizin üst tarafa eğer tekrardan dönersek önemli noktanın orası olduğunu aktarmıştık. Altta da desteklerimize altı doksan altı, altı seksen yedi, altı seksen diye yazmıştık. Peki hemen ons grafiğini açıyoruz arkadaşlar. Ons grafiğinde hatırlarsanız böyle bir formasyon oluşmuştu. Bu formasyonu daha belirgin hale getirmek için isterseniz şöyle bir grafiği oturtturayım ben. Formasyonu oturtturayım daha doğrusu, renkli e, gözüksün ve daha iyi anlaşılsın. Peki burada da bir paralel kanal oluşturalım. Bu paralel kanalda oluşturduğumuzda karşımıza çıkan yapı e, bundan ibaret. Bu yapıda biliyorsunuz artık e, bizi takip edenler klasik formasyonlardan bir tanesi yükselen paralel kanal formasyonu. Ve bu paralel kanal e, formasyonu içerisinde de baktığımızda fırçamızla yine içerisine girelim ve burada şu hareketi göstermeye çalışalım size. Bakın burada bir destek noktası, ikinci destek noktası, üçüncü destek noktası, birinci tepe, ikinci tepe, üçüncü tepe. Yani tamamen dengeli. üç tane altta, üç tane üstte dengeli bir hareket olduğunu gözlemliyoruz. Ne aşağı ne yukarı gidecek şekilde e, biz kanal içerisinde hafif yatay bir şekilde yukarı doğru gidiyoruz. Yani çok sert bir yükseliş değil ama e, gayet iyi bir şekilde zaman zaman e, sert yükselişler meydana geldiği de oldu kanal içerisinde. Örneğin burada olduğu gibi sert düşüşler de burada meydana geldi. E, burada birazcık daha yumuşak bir düşüş olmuştu. Aslında bizim bahsettiğimiz ufak düşüş hareketi de buradan kaynaklanıyordu. Orası da tam bu nokta. yirmi beş nokta yedi üzerinde kaldıkça da biz e, bu harekette düşüş, düşük hareket, düşüş hareketinin küçük kalacağından bahsetmiştik ve en düşük gördüğümüz seviyede yirmi beş nokta sekizler.
Ve o noktanın üzerinde de kaldık. Bu iyi bir haber. Ve buradan da düşen hareketi de e, bugün üzerine çıkmak üzerindeyiz. yirmi altı nokta üçler üzerinde kapanış bizi arkadaşlar. Burada yeniden bu ufak düşüş hareketinin bitimine sebep olur ve yeniden üst noktalara doğru, bakın burada bir iki üç yaptığımız şekilde yukarı doğru potansiyel oluşturur diye düşünüyorum ve bu noktada da e, daha üst noktalar bizim için hedef olur. Peki hedefimiz ne olur diye sorarsanız burada tabii ki bizim yirmi altı nokta altı tabii ki çok önemli bir direnç ama eğer orayı aşarsak birazcık daha orta vadeli bir hedef ama bu Mayıs ortasına doğru arkadaşlar biz burada e, örneğin on beş Mayıs'a doğru yirmi yedi nokta yedi dolarlara doğru bir potansiyel oluşacağını sizlere söyleyebiliriz. Şimdi e, gümüş grafiğine, ons gümüş grafiğine baktığımızda şöyle dikkat ederseniz çok çok güçlü bir hareket yok arkadaşlar yukarı doğru dönüşlerde. Yani şu ufak düşüş hareketini kırmaya çalışıyoruz. Kırmak üzereyiz de açıkçası. Ama e, biz halen çok güçlü bir hareket göremiyoruz. Burada birazcık beklemeye almış gibi gözüküyor. E, burada esas hareketin güçlenmesi yarın da eğer yirmi altı nokta üçlerin üzerinde kalırsa e, daha üst noktaları hedefleyebiliriz. E, burada tabii ki beklediği bir şey var. E, ekonomik takvime baktığımda yarın F E D, e, Amerikan Fer, e, Federal Merkez Bankası'nın arkadaşlar e, açıklamalar olacak. Ona bağlı olarak sanki bir hareket bekliyormuş gibi gözüküyor. E, şu anki donelere baktığımızda, yani ipuçlarına baktığımızda e, çok ilginç. Yani gümüş tarafında burada yukarı doğru gidecekmiş gibi bir hareket gösteriyor. E, altına baktığımız zaman burada da aşağı doğru bir potansiyel varmış gibi gözüküyor. Yani ilginç bir durum var. E, sanki benim gördüğüm kadarıyla gümüş altından birazcık önden gidiyor arkadaşlar. O yüzden gümüşteki hareketleri iyi takip etmek gerekiyor. yirmi altı nokta üçlerden dönecek mi, dönmeyecek mi? Bunu yarın akşam dokuzda yani yirmi bir sularında muhtemelen açıklanacaktır o açıklamalar. O saatlerde yirmi altı nokta üçlerin üzerinde kalırsak bunu yukarı doğru hareket olarak algılayabiliriz ama tabii ki burada tuzaklar yapılabiliyor. Örneğin bazen öyle hareketler oluyor ki atıyorum yirmi yedi dolara çıkartılıyor saat yirmi birde. beş dakika sonra aşağıya yirmi beşlere vuruluyor. Yani böyle hareketlere de tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Kısacası sizin dikkat edeceğiniz nokta yirmi altı nokta üçler. Bu seviyenin üzerinde bir kapanış bizleri daha üst noktalara taşıyabilir diye düşünüyorum. Ve burada da yine Fibo sıfır nokta altı yüz on sekizde çakışıyoruz. Burası önemli bir direnç diye düşünüyorum. yirmi altı nokta otuz yediler bizim için önemli bir direnç noktası olacak. Ve burada da yine indikatörlerde yukarı doğru potansiyeli gösteriyor.
beş saatlik baza baktığımızda ise burada da yine e, tam tersi arkadaşlar. Burada da aşağı doğru hareketi gösteriyor. yirmi altı nokta birlere kadar bir geri çekilme olabileceğini gösteriyor kısa vadede. Yani e, gümüşte oldukça karışık bir durum var arkadaşlar. Çok e, net bir durum olduğunu ben gözlemleyemiyorum. Yani yukarı doğru gidecek e, ama burada yirmi altı nokta otuz sekizler, burada e, yirmi altı nokta otuz sekizler, otuz yediler Fibo seviyesi söyledik. Orada direnç oluşturuyor. Alt noktada yirmi altı dolarlar destek oluşturuyor. Yani bu bölgede e, bir miktar daha hareket etmesini yatay bir şekilde bekleriz diye düşünüyorum ben. Peki şimdi gram tarafına geçelim. Gram gümüş tarafına geçtiğimizde orada harekete baktığımızda arkadaşlar aslında biz burada birazcık daha netiz. Dün söylediğimiz gibi altı doksan altı altı doksan yedi seviyesi bizim için önemli demiştik. Bu seviyenin altına doğru gidiyoruz ve e, dolar tarafına da baktığımızda sekiz yirmi ikilerdeyiz. E, yani burada düşüş trendinin e, ben çok büyük ihtimal bu akşam e, geleceğini düşünüyorum. İlk desteğimiz burada e, söylediğimiz gibi altı seksen yediler. Zaten bugün de en düşük altı doksanlar görüldü. Yarın da yine altı doksan iki doksan üç seviyesinde kanal desteğimiz var. E, oradan yine biz bir tutunduk arkadaşlar. Yani bu noktadan en dip noktası altı doksandan tekrar döner miyiz? Yani bu e, şu an için biraz erken ama ben e, buradaki harekete baktığımda çok iyi bir görüntü görmüyorum. O yüzden e, ben kendi analiz sistemimde burada altı doksan altı buçuklardan bir düşüş trendinin başladığını sizlere aktarmak zorundayım. Eğer e, biz burada e, altı doksan yedinin üzerinde bir kapanış yapamazsak bu düşüş trendinin teyitleneceğini sizlere yatırım tavsiyesi olmadan söyleyebilirim. Eğer e, sinyal teyitlenirse de yine e, bizim e, sinyal tablomuza bunu da işleyeceğiz arkadaşlar. Peki artık yavaş yavaş özetimize geçebiliriz. Ons tarafında çok fazla anlatacak bir şey yok ama durumun karışıklığını anlatmak istiyorum yine. Ons gümüşte ufak düşüş trendi bugün bitebilir. Ancak e, yükselişe dönme hareketimizde çok güçlü değil. yirmi altı nokta otuz sekizde ilginç bir bir direnç var. Dikkat. yirmi altı noktasında da önemli destek var. Dolayısıyla F E D kararına kadar yirmi altı nokta otuz sekiz ile yirmi altı dolar arasında hareket edebiliriz.
yirmi altı nokta üç üzerinde kalmak, hele hele yirmi altı nokta otuz sekiz üzerinde kalmak e, yeniden yirmi altı nokta altı ve yirmi yedi dolar, hatta yirmi yedi nokta dört dolar potansiyelini getirebilir. Peki. Ee, burada destek dirençleri yazalım tabii ki. yirmi beş nokta sekiz, yirmi beş buçuk. Direnç noktasında yirmi altı nokta üç, yirmi altı nokta altı, yirmi yedi, yirmi yedi nokta dört seviyesi var. Gram gümüşte bugün altı doksan altı buçuktan düşüş trendi teyitlenecek gibi gözüküyor. Destek altı seksen yedi mi demiştik arkadaşlar? Evet, altı seksen yedi, altı seksen yine unuttuk. Evet, altı seksen doğruymuş. Yine e, bu noktaya da yazdık. Direnç noktasında ise altı doksan yedi bizim için artık direnç oldu. yedi, yedi sıfır üç, yedi sıfır sekiz seviyesini yine yanına yıldız koyup artık burada da özetimizi yavaştan e, tamamlayalım arkadaşlar. E, ons gümüş tarafında kısacası karışık bir durum var. yirmi altı nokta üç ile yirmi altı dolar arasında sıkıştı kaldı. E, burada yatırımcı muhtemelen Fed'in kararını bekliyor. E, orada ani hareketler olabilir. E, yirmi altı nokta üçlerin yirmi altı nokta otuz sekizlerin üzerinde bir hareket bizleri e, çizdiğimiz, demin çizdiğimiz yukarı doğru giden paralel kanalın üst noktasına doğru taşıyabilir. Arada direncimiz yirmi altı nokta altı yine var. E, oraya dikkat etmek gerekiyor. Eğer yirmi altı nokta üçlerin altında, hatta yirmi altı doların altında bir kapanış gelirse o zaman e, sert düşüşler de meydana gelecektir. Bu noktada yirmi beş nokta sekiz yirmi beş nokta beş e, bizlere destek olacaktır. Gram gümüşte altı doksan yedilerin altında e, kalırsak arkadaşlar burada düşüş trendinin teyitlenmesi söz konusu olacak gibi gözüküyor yatırım tavsiyesi olmadan. Bu noktada da desteklerimizden e, önemlisi iki, iki tane önemli noktamız var. altı seksen yedi, altı seksen bölgesi. Onun da altında e, noktaları şimdilik yazmayalım. Sonrasında eğer e, devam ederse hareket bunları da tartışırız. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın.